Merhaba, koronavirüs yaygınlaştığından beri ülkemizde yanlış diyet algısı var. Diyet yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız diye gerçekten e, çok soruyorsunuz ve ben bu videoyu sizlere bu konuyu açıklık getirmek için çekiyorum. E, pek çok, pek çoğumuz bu diyet anlayışını tamamıyla yanlış anlıyor. Yani diyet yapmak, aç kalmak ya da e, vücudumuzun bağışıklığının çökmesi, hasta olmakla eşdeğer kavramlar olarak görülüyor. Oysa ki bu çok yanlış. Ee, bizler diyet yaparak vücudumuza daha çok sağlık yüklüyoruz. Vücudumuza yatırım yapıyoruz. Yani şöyle düşünün. Hastalanıyorsunuz ve bir ilacı kullanmanız gerekiyor ve belli bir dozda kullanmanız gerekiyor. Eksiği ya da fazlası bedenimize zarar verebiliyor. Tıpkı besinler de öyle. Besinleri bizler ilaç gibi düşünmemiz gerekiyor. Yani vücuda eksik de besin almamamız gerekiyor ya da fazla besin de almamamız gerekiyor. Diyet yapmamak herkesin aklında dünyaları yemek ya da her şey, her önüme gelene evet demek, şekeri de, unu da ya da böyle kekleri de, kurabiyeleri de hepsini yemek, her önüme geleni yiyebilirim algısı taşıyor. Oysa ki diyet yaptığımız zaman yine bunları yiyebiliyoruz fakat sınırlı bir miktarda yiyebiliyoruz. Yani e, her şey yemek de doğru değil. Bazı besinleri tabii ki de yiyeceğiz ama bazılarını tabii ki de yemeyeceğiz. Bu diyet algısı tamamıyla toplumda e, yanlış lanse edildiği için bu dönemde e, diyet yapılmaz, hayır hastalanırsın, e, daha bağışıklığın düşer gibi e, terimler duyar olduk. Hayır, evet bu dönemde aksine normal zamana göre daha fazla diyet yapmanız lazım. Ama diyet zayıflamak ya da işte bağışıklığımızın çökmesi, şok diyetler yok, e, moda diyetler, bunları yapalım değil. Bedenimize yeterli ve dengeli halde e, ihtiyacı olan özel beslenme programları uygulamamız gerekiyor. Yani gidip e, detokslar ya da e, sebze suları sadece günde işte iki öğün, tek öğün beslenme gibi yetersiz durumların ortadan kalktığı bir tablo olması lazım. O yüzden e, bu soruya cevap vermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu dönemde diyet yapılır. Hakkıyla yaptığınız bir diyet vücudunuza yatırım olacaktır ve bağışıklığımızı daha fazla güçlü tutacaktır. Görüşmek üzere.